Ulusal Hikme Hareketi Başkanı Ammar El Hekim'in riayetinde kadına yönelik şiddete karşı mücadelenin 15. İslami Günü konferansı düzenlendi. Konferansa Cumhurbaşkanı, Başbakan, Parlamento Başkanı, Yüksek Yargı Meclisi Başkanı, Büyükelçiler, diplomatlar ve kadınlar katıldı. Konferansa Irak Türkmen Cephesi Bağdat İl Başkanı Gülşen Celal Başkanlığında bir heyette katıldı. İslam dünyasında kadın hakları konusunu ele alan en önemli uluslararası etkinliklerden biri olan bu konferans, tüm dünyada kadına yönelik şiddetle nasıl mücadele edileceği ve bunlara nasıl tepki verileceği konusunda farkındalık yaratmayı ve deneyim alışverişinde bulunmayı amaçlıyor. Konferans, Ulusal Hikme Hareketi Başkanı Ammar El Hekim'in kadına yönelik şiddetle mücadele ve haklarını geliştirmede uluslararası işbirliğinin önemini vurgulayan bir konuşmasıyla başladı. Başbakan Muhammed Şia Sudani ise hükümetin geçen Mart ayında başlattığı Iraklı kadınlara yönelik ulusal stratejiye atıfta bulunarak kadın dosyasının hükümet için bir öncelik olduğunu doğruladı. İletişim Bakanı Hiyam El-Yasiri, televizyonumuza yaptığı özel açıklamada İslam dininin kadına yönelik şiddeti reddeden ve haklarını en iyi şekilde koruyan ilk dinlerden biri olduğunu söyledi.
الإسلام الحنيف هو أول الأديان التي
İslam dini kadınlara yönelik şiddeti reddeden ve haklarını en iyi şekilde koruyan dinlerin başında geliyor. Dinimizde kadınlara psikolojik, fiziksel ve mali olarak hak tanıyan bir dindir.
Milletvekili İnsicam El-Garavi parlamentonun kadınların yanında yer aldığını söyledi.
على الرغم من إبداعها، على الرغم من
Kadınların yaratıcı olmalarına rağmen zulme maruz kalıyoruz. Çoğumuz yasaların çıkarılmasını istiyoruz. Biz de parlamento olarak bu yasaları destekleyeceğiz.
Irak Türkmen Cephesi Bağdat İl Başkanı Gülşen Celal, Türkmen kadınların her zaman mücadelesine sadık olduğunu dile getirdi.
Irak kadınları, özellikle Türkmen kadınları her zaman sabırlı insandılar ve marifetli ilim axtaran, marifet axtaran bir insandır ve her zaman öz evladlarını iyi bir yola alıştıran bir insandılar ve bugün hazır olduğum bu 15. Mu'temara عنف ضد المرأة ve biz biliriz bizim Türkmen kızlarımız, kadınlarımız Daesh zamanında ne bir ünüf gördüler ve inşallah sabırlıdılar, inşallah Allah da izleriyle durar.